Dostum, bu nasıl bir otomobil? Savaş alanı gibi.
Abi hayatımız çanta oldu. Her şeyin ayrı bir çantası var. Yapacak bir şey yok.
Tam tersine yapacak çok şey var. Savaş alanı derken çok ciddiyim. Zira kaza anında sürücü kabinindeki tüm boştaki malzemeler kurşun gibi ileri fırlayacak.
Nasıl ya? Ne yani ben şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane namluya mı bakıyorum yani?
Aynen öyle. Ve daha bitmedi. Dikiz aynandaki süsler de panik anında seni vurmaya hazırlanıyor. Ani bir harekette ellerin o süslere dolanabilir. Ve aynı süsler panik anında görüş mesafeni kısıtlayabilir.
Ya abi sen öyle diyorsun ama ne yapalım şimdi? Süsleri çıkarıp sade bir hayat mı sürelim ya?
Dostum, yaşamak her zaman güzeldir.
Tabii ya. Yaşamak her zaman daha iyidir. Yaşasın yaşamak.